Yani sen şimdi diyorsun ki bütün bunları Doğan yaptı. Kenan'ın hiçbir şeyden haberi yok.
Evet. Kenan bunları yapacak bir çocuk değil. O çok iyi biri.
Allah'ım ya.
Niye şaşırdınız ki Sayın Savcım? Zaten beklediğiniz cevaplar bunlar değil miydi?
Şaşırmadım. Sadece böyle olmasını ummuyordum. Peki bu Kenan... Niye yaptı bunları Doğan?
Çocuğun hayatını mahvettiler. Ailesinden kopardılar. Yetimhaneye attılar. Yangınların ortasında bıraktılar. O da bunları yapanlardan hesap sormak istedi. Fakat şöyle bir hale geldi ki olaylar kontrolden çıktı.
Peki bu Kenan'ın gerçek ailesi? Karacabeyler mi? Müşerref Hanım mı annesi?
Evet.
Peki biz senin kendini aklamaya çalışmadığını nereden bileceğiz? Sen nasıl bu kadar çok şey biliyorsun?
Ben kendimi aklamıyorum Sayın Savcım. Ben de hep yanındaydım. Bütün cinayetleri işlerken ben de oradaydım. Yani sizin anlayacağınız suç ortağıydım. Zaten bütün bu olayların başlama sebebi biraz da benim.
Nasıl?
Onu daha çocukken, Yusuf'ken ben kaçırdım. O şerefsiz. Amcası Sadık onu öldürmemi istedi. Ama ben yapamadım. Götürdüm onu yetimhaneye bıraktım.
Peki niye şimdi anlatıyorsun? Niye şimdi?
Çünkü Kenan'ın daha fazla zarar görmesini istemiyorum. Doğan rahat durmayacak. O Sadık'ı öldürmeden durmaz o. İntikam almadan duramaz. Bütün bunlar olurken Kenan zarar görecek. O Sadık'ı öldürmek isterken Kenan'ı öldürecekler.
Buraya bir gelir misin?
Gel.
Buyurun savcım.
Başsavcıyla iletişime geçmeliyiz. İdris onunla konuşturacağım.
Tamam savcım.
Başsavcıya her şeyi anlatacaksın. Sonra Doğan'ı bulmama yardım edeceksin. Bu kadar mı?
Evet. Her şeyi anlattım.
Bu ifadeyi hiçbir baskı altında kalmadan verdiğini teyit eder misin?
Evet.
Götürün emniyette detay sorgusunu yapsınlar, sonra tekrar getirin.
Leyla savcım, lütfen Kenan'a yardım edin. Bunu bir tek siz yapabilirsiniz. Sağ olun.
Haklıymışsın Leyla. En başından beri. Seni fazla hafife almışız.
Hiç önemli değil başsavcım. Önemli olan hakikat. Bu durumda Kenan Öztürk'ün oyuncakçı olduğu tasdik edildi. Turan Başsavcı'nın da suçu ortaklığına dair kuvvetli kanıtlar var. Tabii ne kadar dahil bilmiyorum.
Bu durum başımızı ağrıtacak. Tüm kamuoyu aylarca bu oyuncakçı hikayesiyle yattı kalktı. Şimdi katil bu cinayetleri haber yapan ünlü haberci. Suç ortağı da başsavcı vekili. Çok üstümüze gelecekler.
O yüzden fazla yayılmadan harekete geçmeliyiz başsavcım.
Kenan Öztürk nerede biliyor muyuz?
Ben onu bulurum. Affedersiniz. Efendim Refik Komiser.
Savcım, önemli bir gelişme var.
Nedir?
Kenan Öztürk büyük bir kaza atlatmış.
Ne? Nerede? Nasıl?
Kurtköy civarında. Biz şimdi olay yerindeyiz. Bayağı sert çarpmış.
Durumu nasıl? İyi mi?
Hayatta. Ama olay yerinden kaçmış. İşin ilginç tarafı intihar etmek ister gibi. Kaza falan değil gibi yani. Dümdüz bodoslama sürmüş bariyerlere.
O ne demek?
Efendim fren izi falan yok. Frensiz bir şekilde istikrarlı bir rotada dümdüz bariyerlere sürmüş. Kenan Öztürk neden intihar etmek istesin ki?
Her şeyi öğrenmiş olabilir çünkü.
Nasıl yani? Neyi öğrenmiş olabilir?
Dur Refik Komiser, bir hatta kal, kapatma. Başsavcım, şu an yapmamız gereken şey Turan Başsavcı'nın evine gitmek. Kenan oraya gitmiş olabilir. İkisini de almalıyız.
Turan'ı ve oğlunu böylece almak büyük hamle. Kanıtları daha da netleştirmek gerekebilir.
Başsavcım, bu saatten sonra kaçma şüphesi devreye girer. Başka şansımız yok. Kenan Öztürk'ü görüldüğü yerde yakalama kararı çıkartmalıyız. Turan Başsavcı için de soruşturma iznine ihtiyacım var.
Tamam, tamam. Ben halledeceğim onları. Bu haber hemen yayılacak. Kimse öğrenmeden tutup bir an önce Turan'ı getirin buraya.
Refik Komiser, beni iyi dinle. Güvendiğin ağzı sıkı birkaç adam al. Turan Başsavcı'nın evinde benimle buluş.
Turan Başsavcım. Neden savcım?
Dediğimi yap.
Anlaşıldı savcım, anlaşıldı.
Müsaadenizle.
Savcım, adliyenin önü ana baba günü gibi. Bütün basın burada. Arka kapıdan alıyorum Turan Başsavcım.
Evet, şimdi gördüğünüz gibi Başsavcı Vekili Turan Öztürk adliyeye getirildi. Kenan Öztürk'ten ise hala haber alınamıyor ve aranmaya devam ediyor. Soruşturma derinleşmeye devam ediyor.
Hoş geldiniz Turan.
Hoş bulduk Sayın Başsavcım. Sanırım bütün bunlar sizin talimatınızla oluyor. Neye dayanarak böyle bir şey yapıyorsunuz aklım almıyor.
Bana başka seçenek bırakmadın ki. O çocuk ölmesin diye. Yaşamak için biraz daha şansı olsun diye.
Tanıyor musun? Bu işi fazla uzatmadan bitirelim Turan. Her şey ortada. Daha fazla itibar kaybı yaşamayalım.
Siz de şöyle alalım.
Canım. Güzelim benim.
Of.
Çok üzgünüm.
Olmuyor bu. Bu oraya kadar dayanabildim.
Canım benim.
Ben sandığım kadar güçlü biri değilim.
Sen çok güçlü birisin Leyla. Ben senin şu yaşadıklarını yaşasam şu an komaya girmiştim. Çok güçlüsün sen.
Aşık olduğum adam.
Katilmiş. Aşık olduğum adam bu zamana kadar aradığım katilmiş.
Haberlerin ne kadarı doğru peki?
Hepsi doğru. Kenan yapmış. Doğan yapmış. Bütün bu insanları Doğan öldürmüş.
Ne olacak?
Hapiste yatacak. Ömür boyunca. Hayatı bitti. Benim de hayatım bitti.
Saçmalama, senin hayatın bitmedi. Sen olmasan bu gerçekleri kimse ortaya çıkaramazdı Leyla.
Ama ben hep yanındaydım. Gözümün önündeki adamı görmedim. Benim başıma gelecekleri boş ver. Bu kadar şeyden haberi yok. Gerçekten Kenan'ın haberi yok.
Nerede şimdi?
Bilmiyorum. Sadece kimin peşinde onu biliyorum.
Of. Allah'ım ya. Peki Murat'ın yani bir anda ortadan kaybolmasıyla bu konunun bir alakası olabilir mi sence?
Bu kadar şey üst üste geldi Yasemin. Mutlaka Kenan'la bilgisi vardır. Ama şimdi kötü düşünmemize gerek yok.
Ya onun hiçbir suçu yok. Bir an önce bulalım başına bir şey gelmeden.
Bulacağız. Merak etme. Ne olduğunu bulacağız. Of.
Sen en başından beri biliyor muydun bu durumu? Oğlunun hastalığı, cinayetler falan. Sanık susma hakkını kullanıyor.
Biliyordum.
Sen de üzerini örtmeyi seçtin yani.
Evet.
Başsavcım. Kenan nerede? Biliyorsanız lütfen söyleyin.
Bilmiyorum. Çıktı gitti. Nerede, ne yapıyor hiçbir fikrim yok.
Turan, senden bunu beklemezdim. Asla beklemezdim.
Bütün suçlamaları kabul ediyorum.
Başsavcım, Kenan'ın peşinde adamlar var. Murat kayıp. Kaçırıldığını düşünüyoruz. O adam Sadık. O da kayıp. Kenan ve Sadık'ın eskiye dayalı bir hesabı olduğunu biliyoruz. Bakın bu işin sonu çok kötü bitecek. Vereceğiniz en ufacık bilgi onun da başkalarının hayatını da kurtarabilir.
Turan, Leyla'yla işbirliği yapmanı öneriyorum.
Dedim ya, öyle çıktı gitti. Nerede ne yapıyor bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok.
Aç, belki odur.
Biz de duyalım.
Alo.
Baba.
Oğlum neredesin? Ne yapıyorsun? Bak herkes seni arıyor. Bütün polis peşinde. Neredeysen çık lütfen yanıma gel.
Leyla yanında deme şu an. Yani beni duyuyor.
Evet oğlum.
Leyla.
Kenan.
Yani hala bana Kenan diyor olmam benim öyle sinirlerimi hoplatsa da yine de bu içinde bulunduğumuz karışık durumda pek de sorun değil gibi görünüyor değil mi?
Neredesin?
Neredeysem neredeyim? Bu ne biçim soru? Ha yerimi söyleyeceğim size Leyla. Şu an zaten telefondan falan bulmuyor musunuz sinyalimi?
Murat kayıp.
Biliyorum kaçırıldı.
Kim kaçırdı?
Sadık. Ama beni istiyor. Konu Murat değil.
Sana bir adres verdiler mi? Bak başına bir şey gelmeden onu kurtarabiliriz. Sana da bir şey olsun istemiyoruz.
Oğlum ne olur Leyla'yı dinle. Ne olur.
Ha, aynen. Bak bir şey soracağım. Beni hiç dinlemediniz Leyla. Dinlemiyorsunuz, dinlemeyeceksiniz de. Neyse, benim halletmem gereken işler var. Oradaki herkese söylüyorum bunu. Bu benim hikayem. Tamam mı? Sevseniz de sevmeseniz de. Sonunu da ben yazacağım o yüzden. Bütün bu söylediğim şeylerin ışığında şu anda hapse girmem pek de işime gelmez. Ha? <laughs>
Kenan.
Doğan'ım ben.
Doğan. Lütfen neredeysen söyle. Ben geleceğim yanına. Sadece ben. Söz veriyorum.
Olmaz. Dediğim gibi halletmem gereken işler var. O yüzden şimdi kapatmam gerekiyor. Kusura bakma Leyla. Böyle olmasını ben istemezdim.
Ne yapmaya çalışıyor bu?
Her şeyi göze almış. Teslim olmayacak. Ben sizden alayım telefonu. O numara bize yardımcı olabilir. İfadenize ekleyeceğiniz başka bir şey var mı Sayın Başsavcım?
Yok.
Lütfen imzalayın. Sizi nöbetçi mahkemeye sevk edeceğiz.
Prosedürü biliyorum.
Böyle olsun istemezdim.
Önemli değil. Sen doğru olanı yaptın. Yanlış yapan bendim.
Başsavcım, yine de bir ihtiyacınız olursa buradayım.
Hem mümkünse senden iki ricam olacak. Biri, ne olur Nevin'i bu işe bulaştırma. İnan suçsuz o. Hiçbir şeyden haberi yok. Diğeri de lütfen Kenan'a sahip çık. Durumunu biliyorsun. Yani gerekirse hapse girsin. Ama yaşasın. Bunu benim için yap, olur mu?
Elimden geleni yapacağım. Merak etmeyin.
Biliyorum güzel kızım.
Turan, ne oldu?
Her şey buraya kadarmış Nevin.
Ha, ne demek o?
İfademi aldılar. Buradan mahkemeye, oradan da büyük bir ihtimalle cezaevine gideceğim.
Ne diyorsun? Ne diyorsun Turan?
Ne olur yapma bunu bana yani sen şimdi sen gidersen ben nasıl yaşarım? Kenan da yok zaten, ne olur yapma bunu Turan, yapma.
Ne olur sabırlı ol. Şimdi bunları düşünme. Göreceksin her şey düzelecek. Biz sadece oğlumuzu düşünelim. Onun sağlığı için dua edelim. Ha?
Bak Kenan yok, sen yoksun, ben yapamam Turan. Yapamam.
Nevin ne olur sabırlı ol.
Leyla. Leyla kızım. Kızım bak Turan gidiyor, Kenan da yok. Yalvarırım. Yapacak bir şey yok mu? Ne olur bir şey yap kızım, yalvarırım bir şey yap.
Keşke elimden bir şey gelse Nevin Hanım. Çok üzgünüm.
Yapma Turan. Turan ne olur yapmayın bunu bana. Gitme ne olur. Gitme Turan.
Nevin.
Gitme.
Nevin lütfen. Şimdi bunları düşünme ve eve git. Lütfen Nevin eve git.
Turan. Yapma Turan ne olur gitme. Turan gitme. Turan dur gitme. Turan.
Nevin Hanım.
Turan.
Lütfen. Lütfen.
Turan ne olur gitme Turan.
Lütfen böyle buyurun.
Gitme Turan ne olur gitme. Ben ne yaparım, ben nasıl yaşarım Turan?
Bir hareketlenme var. Kameraman arkadaşımdan hemen görüntüleri Evet Turan Bey.
Efendim bir açıklama yapacak mısınız?
Turan Bey bir açıklama yapacak mısınız?
Cinayeti oğlunuzun işlediği doğru mu?
Yapalım.
Turan Bey.
Arkadaşlar
Lütfen müsaade edin. Cinayeti oğlunuzun işlediği söyleniyor. Turan Bey bir açıklama yapacak mısınız?
Kenan Bey'in hasta olduğu iddiaları var.
Cinayeti oğlunuz mu işledi gerçekten? Turan Bey.
Arkadaşlar sizi evinize bırakacak.
Kenan'dan haber yok değil mi?
Yok. Hala arıyoruz.
O çok hasta güzel kızım. O şu anda ne yaptığını bilmiyor.
Keşke hiç kaçmasaydı. Siz de ona hiç yardım etmeseydiniz.
İnşallah bir gün sen de anne olursun. İşte o zaman bir annenin evladı için neleri göze alabileceğini anlarsın.
Murat'la ilgili bir gelişme var mı?
Yasemin,
Doğan yüzünden oluyor bunlar. O adamlar Doğan'a ulaşmak için kaçırdı Murat'ı.
dertleri Murat değil. Ona hiçbir şey olmayacak, merak etme.
Tamam. Ne yapıyoruz? Ya ben ne yapacağım? Sen onu söyle şimdi.
Sen hiçbir şey yapmayacaksın. Biz Murat'ı bulacağız. Sen sakince bizden haber bekleyeceksin.
Evet. Kendine iyi bak.
Tamam.